Soru var. Bir tane soru iptal oldu. 100 bölü 99 yapacaklar.
Sınava girerken hangi belgeler yanımızda olmalı?
İşte en önemli konulardan bir tanesi bu. Sınava girerken güncel bir nüfus cüzdanı, güncel sürücü belgesi, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı, süresi geçmemiş bir pasaport veya kimliğini kaybeden arkadaşlarımız da yenileme durumunda verilen geçici kimlik belgeleri yanında bulundurmaları gerekiyor. Burada önemli olan kimlikteki, yani bu belgelerdeki resimle kendilerinin aralarında çok büyük fark olmaması gerekiyor. Ve sizlere benim nacizane tavsiyem, herkes kimliğiyle gitsin. Yani bazen diğer belgelerde istisnai sıkıntılar olabiliyor. Onun için garanti olması adına sınavımızı ve orada herhangi bir strese kendinizi sokmamak adına nüfus cüzdanınızı, yani kimliğinize gitmenizi tavsiye ediyorum.
Sınava girerken hesap makinesi kullanabilecek miyiz?
Mustafa'cığım, sınava girerken aslında bunu daha ileriki sorularda da cevabını vereceğiz. Sınava girerken hesap makinesi maalesef ki kullanamayacağız. Bununla ilgili aslında derneklerimiz aracılığıyla talepte bulunduk ama kurum maalesef ki, yani sınavı uygulayacak kurumlar maalesef ki kabul etmedi.
Akıllı saat sokabilecek miyiz?
Maalesef.
Uçlu kalem sokabilecek miyiz?
Ben sana şu şekilde cevap vereyim buna. Neleri sokamayacağımızı toplu bir şekilde söyleyeyim. Telefon, işte küpe, alyans, kolye, piercing. Şimdi kılavuzda küçük piercingler takılabilir diyor. Bunların hiçbirini risk etmeyelim. O gün normal en sade halimizde, yani örnek veriyorum pazar günü sabah evimizde kahvaltı yapıyormuşuz gibi en rahat halimizde, relax bir halde hiçbir şekilde takı, aksesuar takmadan oraya gidelim. Güneş gözlüğü alınmıyor, telefon alınmıyor, kolyeler, küpeler, alyanslar, bazen kemerlerde bile sıkıntı yaşandığını hatırlıyorum. Onun için bunları yanımızda hiçbir şekilde bulundurmayalım. Sadece dediğim gibi kimliğimizin olması yeterli olacak. Arkadaşlar bir önemli husus da sınava girerken yanımızda olan kırtasiye malzemeleri, normal hayatımızda olan uçlu kalemleri kullanmayacağız. Yani 07, 05 diye hayatımızda olan bu basmalı kalem dediğimiz tür kalemleri kullanmayacağız. Ve sert silgileri istemiyoruz. Yumuşak hamur silgi ve normal eski usul tahta kalemlerimiz ve bir tane açacağımız olacak. Ve sınava girerken yanımızda su olduğu zaman da aynı bu şekilde dış kapı sökülmüş, şeffaf, görünür bir şekilde su yanımızda alabileceğiz. Bunlara dikkat etmemiz gerekecek.
Ben sınav kaydımı yaptırdım, paramı da ödedim. Şimdi senin söylediklerinden sonra sınava girmekten vazgeçiyorum. Sınav hakkım gider mi?
Bu en çok aldığımız sorulardan bir tanesi. Harcını yatırdın, başvurunu yaptın. Ankara'da sınıfa girmediğin sürece, yani okula giriş yapmadığın sürece hakkın gitmiyor.
Sınav stresimi nasıl yenebilirim?
Yani en zor sorulardan herhalde ikincisi bu. Herkesin bunu yönetmesi bambaşka oluyor. Herkes rahat olmaya çalışsın. Tabii ki olamayacaktır orada. Bir atmosfer, yanındaki tanımadığın insanların gerginliği bile seni etkileyecek. Hayatın sonu değil. Bunu böyle düşünelim. Bizler zaten bu mesleği yapıyoruz. Kariyer mesleği. Onun için sakince sınavımıza girelim. Ben inanıyorum herkes bir emek verdi. İnşallah karşılığını da alacaklardır. Onun için çok panik yapmasınlar. Emeklerinin karşılığını almaları için zaten gerekeni yaptılar.
Ders çalışmayı ne zaman kesmeliyim?
Yani ders çalışmayı bence son ana kadar kesmemekte fayda var. Niye diyeceksiniz? Beyin zaten arka planda sürekli çalışıyor. Nacizane tavsiyem, herkesin zaten böyle küçük hatırlatıcı dipnotları vardır kendine göre aldığı. Okulun kapısında son bir kez girerken o notlarına bakıp girdikleri zaman en azından sınav kağıdını gözetmenler bakın dediği zaman bakarken bile oradan direkt zihin onu hatırlayacaktır. Onun için son dakikaya kadar notlara bakmakta fayda var.
Sınav gecesi tavsiyeleri nelerdir?
Sınav gecesi tavsiyelerim en önemlisi arkadaşlarım bazen takviyeler kullanıyorlar. Bilmedikleri, daha önceden kullanmadıkları bir takviyeyi, bir ilacı, herhangi bir destekleyici ürünü o gün denemesinler. Çünkü denediklerinde vücudunun nasıl tepki vereceğini bilmiyorlarsa bu sınavını kesinlikle etkileyecektir. Onlardan ricam bildikleri yöntemlerle ilerlesinler. Yani o gün bir takviye almıştır, B12 alıyordur. O gün alsın gene. Ama bilmediği bir takviyeyi kesinlikle ve kesinlikle almasın. Çünkü vücudu o gün belki ona çok değişik bir tepki verecek, sınavını yakacak. Örnek veriyorum, sınav günü sabah çok su içmeyelim. Çok suyumuzu içmeyelim. Yanımıza bir tane alalım. Küçük küçük yudumlayabiliriz tabii ki ama sınav öncesinde çok içip tuvaletimizi getirecek unsurları da yaratmayalım. Çünkü Ankara'nın havası biliyorsunuz soğuk. Su da içeceksiniz. Bu sefer tuvalet ihtiyacınız gelecek. Tuvalete de çıkamayacaksınız. Bu da sizin sınavınızı olumsuz etkileyecektir. Bunun dışında akşamdan çok ağır beslenmeyin. Mideniz rahat olsun. Sabah da aynı şekilde çok hafif bir kahvaltıyla beraber kendinizi hazırlayın. Duanızı edin. Sınav yerine gidin.
Sınava itiraz süreçlerinden bahseder misin?
Sınava itiraz süreçleri bir gün sonra başlayacak. Bu da nasıl olacak? 25.11.2024'te saat sabah 9'da başlayacak. 27.11.2024 akşam mesai bitimi 5'te bitecek. Bunu da aynı şekilde yine Hacettepe'nin kendi sitesi üzerinden yapacağız. Onların yine bir hesap numarası var. Soru bazında yine onlara bir ödeme yapacağız maalesef ki 115 TL değerinde her soru her başına. Ayrıca bu itiraz süreçlerinde arkadaşlar her soru başına ücret yatırdıktan sonra ücretinizi yatırdığınız örnek veriyorum ama başvurunuzu yapmadınız. Bu sefer kabul edilmeyecek. Veya soruya itirazınızı yaptınız, ücreti yatırmadınız, dekontu yüklemediniz o gün içerisinde, yani belirtilen tarihler içerisinde aynı şekilde itirazınız kabul edilmeyecek. En çok sorulan, kafalara takılan sorulardan bir tanesi de şu. Örnek veriyorum. Ben gümrük müşaviri yardımcı sorusunda A kitapçığında birinci soruya itiraz ettim. Mustafa da birinci soruya itiraz etti. Veya Mustafa ikinci soruya itiraz etti. Bu sorulardan hangisi iptal olur veya başka bir şey olursa bütün herkesi etkileyecek. Yani kişi bazlı olmayacak. Bunu bilin. Ama tabii ki şöyle bir gerçek de var. Buradaki itirazınız sizin mahkeme yolunu açacak. Örnek veriyorum, siz birinci soruya itiraz ettiniz ama kurum bunu kabul etmedi. Ama siz bu sorunun yanlış olduğuna inanıyorsunuz, dayanaklarınız var ve bunu mahkemeye taşımak istiyorsunuz. Onun için ya soruya itiraz ya da sınava itiraz yapmanız gerekecek. Bir ay sonrasında aynı şekilde 27.12'de de bu sefer sınava itiraz açılacak arkadaşlar. Yani sınavda 27'sinde burada da açıklayacağını anlıyoruz. Açıklandıktan sonra da Sizlere aynı şekilde tekrardan sınava itiraz hakkı doğacak. Yani puanınız geldi, işte soru itirazları da açıklandı. Siz 75 hesapladınız kendinize göre ama sınavınız 69 geldi. Buradaki itirazlarınızla beraber sizlere mahkeme yolu açılacak. Yani mahkemeye taşıyıp süreci yargı yolunda devam ettirebileceksiniz. Yine aynı şekilde bunlar da yine sistemin üzerinden yapılacak arkadaşlar. 225 TL'lik bir ücret olacak yine aynı şekilde. Bunu yatırdıktan sonra da sınav itirazınızı yapıp işleminizi tamamlayacaksınız. Tabii ki Allah bu günleri göstermesin diyelim sizlere. Çünkü zor süreçler, stresli süreçler, ondan dolayı yaşatmasın diyelim bunları size Rabbim. Bununla ilgili de hem İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği'nin hem de Gümrük Müşavir Yardımcıları ve Stajyerleri Derneği'nin sınavdan sonra komisyonları oluşturuldu arkadaşlar. Sınavın yayınlandıktan sonra hemen çalışmalar yapılacak. Bütün meslektaşlarımıza duyuruları en kısa sürede yapılıp sizlere yönlendirmeler yapılacaktır arkadaşlar.
Can, sana bütün gelen soruları sordum.
Evet.
Tüm samimiyetinle haberin vardır yoktur onu bilemem. Sınav hakkaniyetiyle olacak mı?
Yani tek temennimiz bu. Bütün çalışmalarımızda zaten sen de biliyorsun, arkadaşlarımız da, bizi takip eden arkadaşlarımız da biliyor. Elimizden geleni bunun için çabaladık. Tek temennim bu. İnşallah yapan kurum da, yapan insanlar da bu kadar insanın emeğini, çabasını gördüğünü umuyorum. Ona göre bir sınav olacaktır diye de temenni ediyorum.
Peki en son olarak eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
En son eklemek istediğim olan şu Mustafa. Genelde sınavda yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesi de gözetmenle ikili münakaşalar. Arkadaşlardan tek ricam, hiçbir şekilde içeri girdikten sonra kılavuz, yani kitapçıklarınızı aç demeden kimse açmasın. Şıklarınızı almak isteyeceksinizdir bazı arkadaşlar. Şık almak sınavda yasak. Bilginiz olsun. Yani gözetmen bunları fark ederse sizlere kopya muamelesi yapıp kağıdınızı alabilir ve geçersiz sayabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor ve sınavdan önce son bir kez sınavın kılavuzunu bir kez daha okumakta fayda var. Belki sürçülisan etmişizdir. Herkesin bir kere kılavuzu okumasında fayda var diye buradan da arkadaşlarıma bir son bir duyurumu yapayım.
Bütün bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın Can.
Sizler de iyi ki varsınız. Arkadaşlarımın inşallah emekleri boşa gitmez. Allah yar ve yardımcıları olsun. Kalemi keskin olsun arkadaşlarımın. İnşallah sınav açıklandığında da hep beraber güler, oynarız, mutlu oluruz. Bu arada Ankara'da okulun önünde olacağız arkadaşlar bizler de. Emanetlerinizi alacağız. O konuda rahat olun. Hiçbir şey düşünmeyin. Kapıda zaten bizleri göreceksinizdir. Tanıdık yüzleri. Bizler eşyalarınızı alacağız. Sınavdan çıkana kadar sizleri bekleyeceğiz. Oradan da sizleri gideceğiniz yerlere uğurlayıp bizler de normal yuvamıza döneceğiz.